Evet, fen ve teknoloji dersinin yeni etkinliği fırından yeni çıktı. Neymiş bu etkinliğin adı Mehmet?
Kim milyoner olmak ister?
Sor bakalım sorunu.
Kim milyoner olmak ister? Ben!
Evet, yarışmacıyı Mehmet seçiyor yine. Kızlardan seç, hep erkeklerden seç.
Ebra.
Ebrar, gel bakalım. Alkış! Önce bir tanışalım, yaklaşın bir birbirinize, ekrana girin. Heh. Yaklaş, yaklaş, yaklaş.
Merhaba.
Evet, tanışıyoruz, dinliyor.
Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Nereden geldiniz? Ben Ankara'dan geldim. Adım Ocak, soyadım Koç. Hangi okuldan geldiniz? Hayrat İMKB Yatılı Bölge Ortaokulu.
Ama biz ilkokuldayız, onun da altını çizelim. Tamam mı? Evet, bu parayı kazanırsan ne yapacaksın Ebrar?
Kimsesizler Vakfı'na bağışlayacağım.
Bu kocaman bir alkış ister. Hazır mısın? Yarışmaya başlayalım mı? Tamam, başlıyoruz.
Hangisi kemik gelişimi için öncelikle tüketilmelidir? A. Çikolatalı pasta, B. Gazlı içecekler, C. Süt ürünleri, D. Kuru yemişler. Bence süt. Emin misiniz? Evet.
Son kararım.
Evet.
Doğru. Evet. Devam etmek ister misin? Evet.
Aşağıdakilerden hangisi diğerlerinden farklıdır? Ön kol kemiği, üst bacak kemiği, alt bacak kemiği, kürek kemiği. D şıkkı. Ya neden söylüyorsunuz? Aman ya. Emin misiniz?
Emin misin?
Emin misiniz? Evet.
Devam etmek ister misin? Yoksa parayı alıp gideceğim mi? Ha gerçi baraj sorusuna daha var. Evet Mehmet, soru sormuyorsun bu arada oğlum.
Ve beşinci soru.
Tamam peki, devam edelim.
İki kemik birbirine nasıl kanallarıyla bağlanır? Eklemler.
Seçenekleri oku.
A. Kemikler, B. Şeritler, C. Kıkırdaklar, D. Eklemler. B. Eklemler. Son karar. Evet. Doğru.
Alkış. Çok iyi gidiyor. Devam ediyoruz.
Ali İhsan gelsene.
İnsan nefes aldığında oksijen hangisine girer? A. Mideye, B. Bağırsaklara, C. Akciğerlere, D. Karaciğere.
B. Akciğerler.
Son kararı.
Evet. Emine.
Doğru. Aferin bu kıza. Devam ediyoruz.
Vücudumuzda yarı oynar eklemler nerededir? A. Diz, B. Dirsek, C. Kafatası, D. Omurga.
Sanırım değişik bir soru gibi. Halbuki işlenmişti bu konu. Tekrar okuyalım. Tekrar okuyalım.
Vücudumuzda yarı oynar eklemler nerededir? A. Diz, B. Dirsek, C. Kafatası, D. Omurga.
B. Omurga.
Son kararım mı?
Önce emin misin diye sorulur oğlum. <laughs> Aferin, bir alkış daha. Evet. 1000 puan sınırına ulaştın. 1000 dolardasın. Ne düşünüyorsun? Bu 1000 lirayla neler yapabilirsin?
Ne var? Vakıflara bağışlayabilirim.
Güzel, peki. Başka? Böyle istediğin bir şey yok mu? Ondan almak istemez misin?
Seyahat edebilirim.
Güzel, gezmeye gidebiliriz. Bizi de götürür müsün?
Götürürüm.
Tamam, teşekkürler.
Hedefi
Devam ediyoruz.
vücudumuzda sert bir yapıya sahip kemiklerden oluşur. A. Kemik, B. İskelet, C. Eklem, D. Kıkırdak, hafıza.
Joker haklarının olduğunu hatırlatalım.
Süratlen seyirciye
Sert bir yapıya sahip olan kemiklerden oluşur.
Ben sana ya.
Bunlardan hangisi kemiklerden oluşur? Seyircilerden destek almıyoruz henüz. Joker kullanabilirsin. Henüz 3 hakkının hiçbirini kullanmadın. Seyirci joker hakkını kullanıyorsun. Evet, seyirciye soruyoruz. Hangisi? Seyirci de bize diyor ki B şıkkı diyor.
Değişik.
Bizim seyircilere soralım. Sizce hangi şık?
B.
<laughs> Peki, güzel. Oylama sonucu bizim seyirci de B şıkkı diyor. Sence Ebrar ne? Sert bir yapıya sahip kemiklerden hangisi oluşur?
B.
B. Emin misin? Son kararın mı? Evet, devam ediyoruz.
Ya bilmiyorum.
Alkış.
Hangi hastalık solunum ile ilgili değildir? A. Bronşit, B. Nezle, C. Şeker hastalığı, D. Grip. C. Şeker hastalığı. Emin misin? Son kararım. Evet. Doğru.
Devam ediyoruz. Gayet iyi gidiyor. 8.000 liralık soru.
Aşağıdakilerden
Hangisi solunum ile oluşur?
hangisi? A. Hastalanmak. B. Enerji üretimi. C. Dik durmak. D. Akciğerler. Enerji üretimi.
Evet, enerji üretimi solunum ile oluşur. Devam ediyoruz. Continue.
Hangisi soluk alıp vermede görevli yapı ve organ değildir? A. Soluk borusu, B. Yemek borusu, C. Akciğer, D. Bronşlar. B. Yemek borusu. Emin misin? Son karar.
Gayet güzel.
Çok güzel. Hangisi iskeletin temel kısımlarından değildir? A. Baş, B. Gövde, C. Sırt, D. Hücreler. Sırt.
Koca bir alkış. Yaklaş biraz daha. Yaklaş, yaklaş. Kamera görüntüsüne girmen gerekiyor. Evet, devam ediyoruz.
Aşağıdakilerden hangisi canlıların ortak özelliklerinden?
Canlıların ortak özelliklerinden değildir diyor sorumuz.
A. Yürümek, B. Beslenmek, C. Çoğalmak, D. Nefes almak. Öğretmenim hayır dur. Joker haklarını
Daha bugün işledik bu konuyu. Tekrar ederken bahsettim. Hangisi ortak özellik değildir? A. Yürümek, B. Beslenmek, C.
C.
Çoğalmak, D.
D. Nefes.
Nefes almak.
Joker haklarım var. İki tane. Telefonla konuşmak. Telefonu açın.
Yarı yarıya.
Seyircilerden henüz yorum almıyoruz. Zaten seyircilere sormayı kullandık. O yüzden herkes bildiğini kendine saklasın. Burada daha 5-6 soru var, hiç sorulmamış. Dikkat edin.
A yürümek.
Emin misin?
Son kararımız. Evet.
Emin misin? Son kararım mı?
Evet.
<laughs> Aferin. Alkış. Devam ediyoruz.
Kasılma ile nokta nokta.
Kaslarla ilgili bir soru. Kasılma ile nokta nokta.
A kasılır, B uzar, C kısalır, D değişmez. C Emin olursa
Aferin. 125 puanlık soruya geldik. Arkadaşınız 125 puanlık soruyu görüyor. No. 250 bindeyiz.
Nokta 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 ise kasın normal pozisyonuna gelmesi. A. Gevşeme, B. Kasılma, C. Yürüme, D. Yorulma. Joker haklarım var. En son kırılacak.
Evet. Kasın normal dinlenme pozisyonuna gelmesi hangisidir? Gevşeme, kasılma, yürüme, yorulma.
Normal derken dinlenme.
C şıkkı yürüme. Son kararım mı?
Emin misin? Bak 250 bin liralık sorudasın.
Joker hakları var.
Joker haklarım var.
Kullan bence.
Telefon arkadaşlar.
Telefon hakkını kime sormak istiyorsun?
Ettiğimi
Bu sınıftan birine telefon açacaksın. Kime sormak istiyorsun?
Bana.
Betül'e.
Sema Betül 60 saniye içinde soruyu soruyorsun. Merve Betül'e 60 saniye içinde sorunu soruyorsun. Hazır mısın? Oku sorunu.
Nokta nokta ise kasın normal dinlenme pozisyona gelmesidir. A. Gevşeme, B. Kasılma, C. Yürüme, D. Yorulma.
Evet Merve Betül. Kasın dinlenme pozisyonuna gelmesi. Hangisi? Son 15 saniyen.
C. Yürüme diyorum ben.
Evet, emin misin? Sen ne diyorsun?
Ben de diyorum.
2500'lük.
Emin misin?
Evet.
Bak bir joker hakkın daha var. Onu da kullanabilirsin.
Son bir çünkü.
Bence bir joker hakkını daha kullan.
Yarı yarıya.
Evet, ikisi gidiyor. Aa, gevşeme, yorulma seçenekleri kaldı.
Demek.
Demek ki telefondaki jokerimiz yanıldı. Cevap A, gevşeme diyor Ebrar.
A. Gevşeme.
Bakalım doğru mu diyor? Evet. <laughs> Gevşeme kasın normal hale gelmesidir diyoruz. Devam ediyoruz.
Soluk alırken hangisi gerçekleşmez? A. Diyafram düzleşir. B. Akciğerlere hava dolar. C. Oksijen alınır. D. Diyafram kubbeleşir.
D. Diyafram kubeleşir.
Son kararım. Bir tane daha kaldı.
Emin misin? Doğru. 1 milyonluk soruyu görüyor Ebrar. Alkış. Hadi bakalım.
Son soru.
Son.
1 milyon dolar kaybedersen gerekli yerlere nasıl ulaşır? A. Kemiklerle, B. Mideyle, C. Damarlar ile, D. Akciğer.
C damarlar
Emin misin? Eminim. Son kararım.
Evet.
Doğru.
Hey! Ebrar'a koca bir alkış. <laughs>